Kızlar ne oldu, var mı bir şey öğrendiniz mi?
Bekliyoruz biz de.
Hiçbir şey yok değil mi? Kesin içeride.
Evet, arabası kesin içeride. Merve! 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 Burada olduğunu biliyoruz Merve. Merve! Merve! Çık bakalım dışarıya. Hadi. Merve! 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 Neredesin Merve? Çık dışarı. İçeride olduğunu biliyoruz. Buraya geleceksin. İçeride olduğunu biliyoruz. Dışarı çık. Merve! Merve! Aç. Evde olduğunu biliyoruz. Merve! Çık dışarıya.
Çıkın dışarı, çıkın. Merve!
Fare gibi saklanma Merve, çık dışarı.
Merve!
Anneciğim, müzik dinleyip dans edelim mi?
Aa, hadi.
Hadi, tak bakalım bunu. Hadi. Dön. Sen devam et. Zıpla, dans et.
Merve dışarı çık. İçeridesin. Merve.
Neredesin biliyoruz. Çık.
İçeridesin biliyorum. Merve.
Dolandırıcı çık dışarıya Merve. Aç kapıyı diyorum. Merve. Çıkıyorum. Hem de içeride çekiyorum. Ne kadar güzel dünya ya.
Hanımlar. Hanımlar. Hanımlar bir dakika. Bir dakika sakin olun hanımlar lütfen. Ne yapıyorsunuz? Lütfen bir durun Allah aşkına.
Nasıl sakin olalım doktor hanım? Bayağı bütün varlığımızı aldılar ya.
İçeride olduğunu biliyoruz.
Ya lütfen. Ya daha düne kadar burada hep birlikte eğlenmiyor muyduk?
O partiler işte doktor hanım bizim paramızla yapılıyormuş. Çocuklarımızın geleceği için biriktirdiğimiz parayla.
Aynen öyle.
Senin çocuğun yok tabii, anlamazsın.
Evet, hepinizin çocuğu var. Çoğunuzu da tanıyorum zaten. Ama Merve de bir anne değil mi? Onun da çocuğu yok mu? Bugüne kadar neye ihtiyacınız olduysa hep yardımınıza koşmadı mı? Çocuklarınızın kursuydu, bursuydu, okuluydu, gezisiydi, parkıydı, sporuydu. Sizler başınız ne zaman sıkışsa ilk Merve'ye gelmediniz mi?
Doktor hanım o zaman çıksın ve bir açıklama yapsın lütfen.
Canım.
Çıksın yani.
Açıklama bekliyoruz.
Açıklama bekliyoruz.
Evet.
Çok zor bir şey değil.
Peki ya suçsuzlarsa? He? Size yakışıyor mu hiç yargısız infaz? Ya utanırsanız yarın öbür gün bu yaptığınızdan? Ya mahcup olursanız? O zaman ne olacak? Bakın beni dinleyin. Ben emniyetten geliyorum. Şu anda oradan da net bir şey söylemediler.
Ne diyorlar?
Ne dediler?
Ne
Sonuç?
Dediğim gibi net bir şey yok. Suçlamalar asılsız olabilirmiş.
Olabilir mi öyle bir şey?
Evet tabii ki. O yüzden ama yakın zamanda çözülecek her şey. Lütfen sakin olun ve şu anda evlerinize dönün. Sizden tek ricam bu. Bakın ben eğer bir şey olursa size haber vereceğim. Bana güvenebilirsiniz. Zaten yerim yurdum belli, buradayım. Lütfen şimdi evinize gidin ve bekleyin.
Haber bekliyoruz o zaman sizden.
Tamam.
Durum kesinleşsin, ona göre mutlaka haberleşelim o zaman.
Tamamdır. Peki teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Ne yapacağız bilmiyorum. Saçma sapan bir şey yani. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
En azından bir açıklama.
En azından.
İyi misin? Mila nerede?
Yukarıda odasında müzik açtım. Hiçbir şey duymadım. Bir şey içer misin?
Ya ben bir şey içmem. Sağ ol. Ben seni merak ettim. Ne yapacaksın? Düşündün mü?
Düşündüm. Annemlerin Nişantaşı'nda evi var. Bodrum'da yaşıyorlar şimdi, ev boş. Mila'yı alıp oraya gideceğim de.
Gideceksin de siteden nasıl çıkacaksın? Can güvenliği.
Bir de Mila'nın etkilenmemesi lazım. Hiçbir şey görmemesi lazım ya. Dün akşam bir şekilde savuşturdum.
Siz hazırlanın. Benim arabamla çıkarız siteden.
O zaman ben hazırlanayım. Oya, teşekkür ederim.
Merve.
Ben gerçekten emniyete gittim ve dosyayı inceledim. Durum fena. Gerçekten bir dolandırıcılık yapılmış. Ama galiba Serhan değil. Belki de abin Rıza.
Rıza. Yere göğe kazık atmıştı. Öyle bir adamdı işte. Kendi kardeşine bile göz göre göre ateş attı. E hal böyle olunca Merve de Serhan'la Rıza'nın arasında kaldı tabii. Bu durumda sağ salim sarmaşıktan çıkması gerekiyordu.
Ev sana emanet.
Kral tebaanın akrabasını öldürür. Yine de bir gün unutulur, affedilir. Fakat kral tebaanın tavuğunu alırsa o zaman işler değişir bir anda. Varlık ve para konusunda hiç affedici değildir tebaa. O kral artık katiyen tahtında kalamaz.
Ne yapacaksın? Bundan sonrası için bir şey düşündün mü?
Avukatla konuşuyorum. Olayları anlamaya çalışıyorum. Daha henüz tam resmi görebilmiş değiliz. Bakacağım.
Oya ilk defa Merve'nin Merve'liğini görmek istedi. İlk defa Merve kazansın, Serhan'ı da kendisini de kurtarsın diye dua ediyordu.
Mila anneciğim hadi gir içeri. Bak bakalım anneannenin yatağı hala zıplıyor mu? Girsene.
Yok gelmeyeyim. Ben uğrarım yine. Sen bir şey olursa ara.
Kızlara mesaj atar mısın? Şimdi boşuna kapıyı aşındırmasınlar. Çok konuşacak halim yok da.
Hı, tamam. Ben söylerim yani sarmaşıktan ayrıldığını. Senin için endişe etmesinler.
Tekrar sağ ol.
Rica ederim. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapat kapat. Tamam kapıyı. Anahtarı da üstünden al.
Tamam. Prensesim benim. Zıplıyor muymuş yatak? Birlikte zıplayalım mı? Hadi gel. Bak bebeklerini de buraya dizeriz. Ha? Hı.
Çok güzel oldular değil mi?
Hı hı. Anne, neden ben bugün okula gitmedim?
Gideceksin kızım. Ama şimdi birazcık tatil yapıyoruz. Bebeklerini oynayıp tatilin tadını çıkar, olur mu?
Babamı arayalım mı? Ben çok özledim. Hem ne zaman gelecek? Hadi arayalım.
Şimdi çok meşgulmüş. Daha sonra arayacağız, olur mu? Alo.
Alo Merve Hanım, merhabalar. Serhan Bey'le bugün görüşebilirsiniz. Onu haber vermek için aradım.
Tamam, hemen geliyorum. Teşekkürler. Raşel, hemen buraya gelmen lazım çünkü acil çıkmam gerekiyor. Mile'yi tek başına bırakamayacağım çünkü. Tamam, ben sana konum atarım.
Serhan'ın çocukluğundan beri devam eden ailevi sorunu Merve için çok iyi bir fırsat olmuştu zamanında. Tanıştıklarında Serhan iyice küskün bir gençti çünkü. Daha sonra ailesiyle bütün bağlarını kopardı zaten. Düğününe bile çağırmamıştı onları.
Merve, ne haber ya?
İyidir, iyidir.
Vay vay vay, aksakların tek prensi. Ne haber ya?
İyidir abi, senden ne haber?
İyi. Geldi mi sizinkiler yurt dışından?
Bilmem, gelirler herhalde.
İyi, var mı vaktin? Gel bir kahve içelim.
Ben Alperlere bakmıştım ama...
Ya gel gel, bir kahve içelim, bakarsın yine.
İyi öyle olsun.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyidir abi.
Bir şey içer misin?
Kahve alırım.
Bir kahve daha alabilir miyiz?
Aa Onurcuğum, ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Oturuyoruz sen.
Ya bizim Pelo'yla buluşacaktık aslında ama o gelene kadar oturayım bari.
Otur bari.
Merhaba, ben Merve.
Ben de Serhan.
Memnun oldum Serhan.
Ben de.
Bir şey içer misin?
Serhan'ınkinden alayım.
Kahve 2 oldu.
Hiç göremedim seni buralarda Serhan. Sık takılır mısın?
Yani arada.
Serhan. Geç kaldım, kusura bakma abi. Gidiyoruz değil mi?
Abi gidiyoruz.
Hadi.
Kusura bakmayın. Yani kahve bir dahaki sefere kalsın.
Tamam abi.
Görüşürüz.
Gerçekten memnun oldum.
Ben de.
Hiç bahsetmedin bana bu arkadaşından.
Hayrola? Beğendin galiba bizim Serhan'ı.
Biraz beğenmiş olabilirim. Ama detay ver bana.
Vallahi aksakların tek oğlu işte. Ama öyle kolay kolay kimse kapatamaz Serhan'ı. Yani söyleyeyim de deneyenler çok oldu. Sonra kaldılar böyle gözleri yaşlı.
Sen beni hiç tanımamışsın tatlım. Ben istersem alırım.
Diyorsun. Ama o takıldığın koleji çocuklara benzemez Serhan. Çok farklıdır. Bir de böyle ufak bir karanlık yanı vardır. Yani uyumsuz bir tip anlayacağın. Sana gelmez.
Yok yok, tam benlik. Anlat bakalım. Yani bu Serhan ne sever? Yani sevdiği müzik grubu ne, nerelerde takılır? Ne yemek yer? Ne biliyorsan anlat canım.
Yuh sana Merve. Yani bayılıyorum senin şu hallerine biliyor musun?
Hadi dinliyorum.
Yani ne bileyim işte buraya falan geliyor. Yalnız takılıyor genelde. Sinemaya gidiyor. Akşamları arabasını sahile çeker, tek başına müzik dinler. Klasik müzik sever daha çok. Ne bileyim yani. Romanlara bayılıyor.
Serhan? Merve ben. Geçen hafta tanışmıştık.
Hatırladım. Onur'un arkadaşı.
Evet. Sen de benim gibi yalnız takılmayı seviyorsun galiba. Güzel.
Bir şey içer misin?
Olur.
Bakar mısın? Ne içersiniz?
Ben de aynısından alayım.
Serhan? Yok artık. Daha 3 gün olmadı karşılaşalı. Şok oldum şu an.
Hakikaten ya. Ya sen sever misin ki bu grubu?
Sever miyim? Bayılıyorum. Türkiye'ye geleceklerini öğrenir öğrenmez direkt bilet aldım. Sen de seviyorsun herhalde geldiğine göre.
Ben çok severim. Yalnız mı geldin?
Evet. Ya kalabalık, gürültü, ne bileyim. Ben çok sevmiyorum. Bir de karanlık bir yanım var galiba. Hep çok uyumsuz olduğumu söylerler.
Biz biraz benziyoruz sanki.
Ben de öyle düşündüm biliyor musun?
Geçelim istersen.
Bayıldım. Şahaneydi.
İyi de evet.
Neyse ben de çok geç olmadan eve gideyim bir şekilde.
Bırakmamı ister misin?
E bırak madem. Yani senin için yorucu olmayacaksa.
Ya olur mu canım? Tek gitme, ben bırakırım. Gel, arabam şurada.
Bu aralar çok heyecanlıyım. Festival başlıyor. İstanbul Film Festivali. Direkt olayım.
Ciddi misin ya?
Evet, hiç kaçırmam. Bayılıyorum ya. Sürpriz! İyi ki doğdun aşkım.
Ya sen doğum günüm olduğunu söylemiş miydin? Yani genelde kutlamam da.
Ya bir tanecik sevgilimin doğum gününü unutacak halim yoktu herhalde. Hadi üfle, mum eriyecek. Bir dakika, dilek tut.
Tamam, tutuyorum.
Nice mutlu senelere. Beraber çok güzel yıllarımız olsun. Hep birlikte. Ya aşkım bir şey söyleyeceğim. Ben seni böyle aniden çağırdım ya. Yani belki annenlerle kutlayacaktın. Bilemedim.
Yok. Yani onlar doğum günüm olduğunun bile farkında değillerdir. Boş ver.
Ben hep farkında olacağım. Bundan sonra hiçbir doğum günün unutulmayacak. İyi günlerinde, zor günlerinde hep yanında olacağım. Hiç yalnız bırakmayacağım seni.
Otursana. Mila nasıl?
Gayet iyi. Merak etme.
Hiçbir şey öğrenmedi değil mi?
Hayır hayır, hiçbir şey öğrenmedi. Keyfi gayet yerinde. Hem sen bunları kafayı yorma. Her şeyi hallediyorum ben.
Bak, bilmen lazım. Ben geri dönüşü olmayan bir yola girmiş olabilirim. Yani ciddi şekilde suçlanıyorum ben Merve.
Yapmadın ama değil mi?
Hayır, tabii ki yapmadım.
O zaman korkacağımız bir şey yok. Yani yapmadığını, suçsuzluğunu ispatlarsın. Buradan kurtulursun, her şey yoluna girer ha?
Bilmiyorum, ben de bilemiyorum ki. Ben nasıl kanıtlayacağımızı hiç bilmiyorum şu anda. Ben sadece Mila'yı düşünüyorum. Seni, sizi düşünüyorum ben. O yüzden bak beni iyi dinle. O evi satman lazım.
Evimizi.
O sırada mallarına ihtiyati tedbir konmuş olması gerekir.
Evet, öyle de işte Serhan Bey zamanında Merve Hanım'ın annesinin üstüne yapmış evi. Adam hep çift dikiş gitmiş anlayacağınız. Portföy yöneticisi olunca da işin riski büyüyor haliyle.
Vay be.
Ama Merve Hanım'ın kalesiydi o ev. Yani kolay kolay vazgeçmeyecekti tabii ki de.
Serhan sen ne dediğinin farkında mısın? Hayatta olmaz öyle bir şey. Ben evimi satmam. Başka bir çözüm yolu bulmamız lazım. Serhan başka bir şey bul. Olmaz öyle.
Sus, sesini yükseltme, sus. Bana bak. O evi satacaksın. Başka çaremiz yok. Boştaki tek mal varlığımız o. Ben eğer buradan dışarı çıkamazsam da başka da olmayacak. Mila'nın geleceği için o evi satman lazım.
Olmaz. Ben evimi bırakmam. Başka bir şey düşünürüz. Başka bir yol buluruz. Asla bırakmam.